Merhaba arkadaşlar, ben Emin. Elektrik devreleri ve sistemleri derslerine hepiniz hoş geldiniz. Evet, geçenki bölümden, yani ilk bölümden hatırlayacağınız üzere bir outline vermiştim. Bir liste. Ders boyunca nelerden bahsedeceğimizi, neleri anlatacağımı göstermiştim. <clears throat> Bu ilk bölüm, dolayısıyla Modül 1, Kısım 1 diye isimlendirdim. Aynı zamanda tüm seriyi bölüm bölüm çekeceğim için hangi seride olduğumuz, daha doğrusu hangi videoda olduğumuzu da yine bölüm kısmının numarasından takip edebilirsiniz. Evet, bu modülde ne var? Hemen kısaca bakıp modüle başlayalım. Elektriksel terimler ve tanımlarla başlayacağız arkadaşlar. Daha sonra basit DC devreleri ve analizleri. Tabii her birisinin içerisinde vakit ayıracağımız bazı konular olacak. Daha sonra AC devre analizleri, op-amp'ler ve op-amp devreleri ve uygulamaları, Laplace dönüşümü, frekans tepkisi ve en sonunda pasif ve aktif filtreleri işleyip modül 1'i bitireceğiz. Evet, dilerseniz modül 1 ile başlayalım. Konumuz elektrik nedir? Evet arkadaşlar, elektrik günlük hayatta kullandığımızdan farklı bir anlamı var. Günlük hayatta daha çok elektrik akımını kastediyoruz. İşte elektrikler gitti, elektrikler geldi derken elektrik akımından bahsediyoruz. Fakat elektrik aslında fiziğin bir dalı. Daha çok yüklerin, elektriksel yüklerin hareketini inceleyen bilim dalı diyebiliriz. Tabii ki burada elektriksel yüklerden kastımız arkadaşlar elektronlar olacak. Elektronlar atomların çevresinde yüksek hızlarla dönen, aynı zamanda kendi çevrelerinde de spin eden, dönen parçacıklar. Hemen bir atom modelini, modern atom modelini kafamızda canlandıralım. Merkezde bir çekirdek, çekirdeğin içerisinde pozitif yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar ve çekirdeğin etrafında yine çok yüksek hızlarda ve tam olarak nerede olduğunu kestiremediğimiz bazı olasılıksal dağılımlara göre sadece tahmin edebildiğimiz elektronların, negatif yüklü elektronların bulunduğu bir yapı. Elektronik arkadaşlar ya da elektrik <clears throat> çekirdek altındaki parçacıklarla ilgilenmez. Sadece çekirdeğin dışındaki elektronların daha çok hareketlerinden çıkarsamalar yapar. Bu şekilde yasalar ortaya kor. Yani bir elektrik sistemi incelerken nükleer ya da çekirdeğin dahil olduğu reaksiyonları artık arkadaşlar hesaba katmayacağız. Çekirdek reaksiyonlarının olmadığını düşünerek işlemler yapacağız. Şimdi günlük hayatta elektrikten bahsederken birkaç terim kullanıyoruz çok sıklıkla. Bunlardan ilki ve en önemlisi belki de elektrik akımı, değil mi? Elektrik akımından bahsediyoruz. Daha sonra neden bahsediyoruz arkadaşlar? Elektrik geriliminden. Değil mi? Elektrik geriliminden bahsediyoruz. Daha sonra nereden bahsediyoruz? Neyden bahsediyoruz? Elektrik direncinden bahsediyoruz.
Bunların her birinin tanımı için güzel bir analoji, yani güzel analoji kuracağımız, benzerlik kuracağımız bir örnek var. Çok sevdiğim bir örnek var. Onu sizlerle paylaşarak devam edeceğim. Genelde tüm sistemler arkadaşlar fiziksel olarak birbirlerine benzemeseler de model olarak birbirlerine çok benzerler. Hatta çoğu kere aynı matematiksel ifadelerle modellenirler. Dolayısıyla bir yerde tam olarak anlayamadığınız, kavrayamadığınız modeli, sistemi bir benzeriyle, bir analog benzeriyle, analojisiyle daha kolay anlayabilirsiniz, kavrayabilirsiniz. Elektriğin çalışması da aynı bu şekilde. Elektrik arkadaşlar tam görünen bir şey değil. Kabloların içerisinden ya da işte elektromanyetik dalga olarak uzay boşluğunda görünmeden, bize görünmeden en azından ilerleyen bir şey. Dolayısıyla görmediğimiz şeyler hakkında modeller kurmak, sistemler geliştirmek başlangıç için zor olabilir anlaması. Dolayısıyla bunu bir analojiyle, bir benzetimle anlamlandırabiliyorsak bu bizim için daha faydalı, daha yararlı olacaktır. Benim kullanmayı çok sevdiğim, çok başarılı bir benzetim var, analoji var. O da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu sistemle sizlere akım, gerilim ve direncin nasıl modellendiğini, ne anlama geldiğini kısaca anlatacağım. Şimdi iki tane kabımız var. Bir kap, su dolu bir kabımız var. Diğer kap da tamamıyla boş. Ve arada da arkadaşlar bir tane musluk veya tıpa diyebilirsiniz. Musluk diyelim. Musluğumuz var. Musluk şu anda kapalı. Açtığınızda sol taraftaki su sağ taraftaki kaba dolacak. Yalnız şurayı katı çizmişim. Bunu açık olduğunu düşünün. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sol taraftaki suyun yüksekliğinden dolayı bir basıncı olacak. Bu yüksekliğe işte 10 H dersek suyun basıncı, suyun yaptığı, yani şu tabana yaptığı basıncı arkadaşlar 10 P diyelim. Çünkü su basıncı biliyorsunuz yükseklikle doğru orantılı. Sağ taraftaki kap boştur ve bu kapta herhangi bir su olmadığı için arkadaşlar suyun tabanına yapılan basınç 0P olsun. Görmüş olduğunuz gibi iki nokta arasında bir basınç farkı var. Ve fizik kuralları bize der ki basınç farkının fazla olduğu, yani aralarında basınç farkı bulunan iki madde arasından arkadaşlar yoğun olan taraftan, çok olan taraftan az olan tarafa doğru akış gerçekleştirilir. Dolayısıyla siz musluğu açtığınızda bu su içeri doğru dediğim sağ tarafa doğru, boş kaba doğru akmaya başlayacak. Ne zamana kadar akacak arkadaşlar?
Tahmin edeceğiniz üzere buradaki basınç farkıyla bu noktadaki basınç farkı birbirlerine eşitlenene kadar. Yani buradaki su seviyesi yarıya inecek. Bunların özdeş iki kap olduğunu varsayarsak 5, belki 5H birim yüksekliğe girecek ve basıncı 10P'den 5P'ye düşecek. Buradaki su yüksekliği de arkadaşlar yükselecek ve 5H yüksekliğe çıkacak ve basıncı 0P'den 5P'ye çıkmış olacak. Dolayısıyla iki kabın tabanlarındaki su basınçları birbirlerine eşit olduğundan dolayı arkadaşlar herhangi bir akış gerçekleşmeyecek. Dolayısıyla bir akış gerçekleşmesi için arkadaşlar ne şart var? Akış için arkadaşlar bir basınç farkı ya da potansiyel bir fark olmak zorunda arkadaşlar. İşte şu anda kullandığım bu terimler akış ve basınç farkı elektrik devrelerinde akış için akıma, basınç farkı içinse gerilim farkına karşılık geliyor. Dolayısıyla sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki arkadaşlar, aynı bu durumda olduğu gibi bir devreden, bir iletkenden akım geçmesi için, akım oluşması için arkadaşlar potansiyel bir farkın, potansiyel bir gerilim farkının olması gerekir. Pekala, şu sisteme bakarak arkadaşlar akımı veya akışı belirleyen, akışın hızını, miktarını belirleyen şeylerin ne olduğunu kestirebilir miyiz? Yani mesela burada ilk başlangıçta 10H seviyesinde bir su vardı. Dolayısıyla ona karşılık 10P seviyesinde bir basınç vardı. Pekala basıncı yüksek olmuş olsaydı, yani su seviyesi 10H'de değil de atıyorum 15H'de şurada bir yerde olmuş olsaydı, o zaman bu musluğu açtığımda arkadaşlar boş kaba dolan akış ya da su miktarı birim zamanda daha fazla olacaktı. Neden? Çünkü basınç fazla olduğundan dolayı birim zamanda geçen su miktarı çok çok daha fazla olacaktı. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Şuraya yazayım. Yer kalmadı şu kısma. Hop. Akış demek ki arkadaşlar potansiyel farkla basınç farkıyla doğru orantılı. Basınç farkıyla değil mi? Doğru orantılı. Pekala. Aynı analojiyi kullanarak şu sonucu da çıkarabilir miyiz? Akış basınç farkıyla doğru orantılıysa akım da gerilim farkıyla doğru orantılı olur.
Değil mi? Çünkü bunlar aynı modeli kullanıyorlar. Dolayısıyla akış basınç farkıyla doğru orantılı ise akım da elektrik sistemlerde gerilim farkıyla doğru orantılı olacaktır. Yani bir yerdeki akımı arttırmak istiyorsanız arkadaşlar o yerdeki gerilim farkını arttırmanız gerekir. Pekala, sadece akım acaba buradaki su ya da akış, bu sistem için akış su seviyesiyle ya da basınçla sadece buna mı orantılı? Yani akışı artıran veya azaltan sadece su seviyesi mi? Başka bir şey var mı acaba? Dikkat ederseniz arkadaşlar şu borunun kalınlığı veya genişliği de arkadaşlar akışı etkiler. Yani boru kalınlığı bu şekilde değil de daha büyük olmuş olsaydı, şu şekilde olmuş olsaydı, musluk da ona göre daha büyük olmuş olsaydı, şu şekilde, değil mi? Musluk açıldığında daha büyük, daha geniş bir alandan su boş kaba dolacaktı ve daha kısa sürede bu boş kabı dolduracaktı. Yani akış daha fazla olacaktı. Demem o ki arkadaşlar, boru kalınlığı veya boru genişliği ile de akım arkadaşlar nedir? Akış doğru orantılı. Yani akış neyle orantılıymış arkadaşlar? Buradaki genişlikle. Genişlik. Boru genişliği. Yazalım. Boru genişliği. Boru genişliği arttıkça akışı da artıracağız arkadaşlar. Pekala, bu boru genişliğinin elektriksel devrelerdeki karşılığı sizce ne olabilir? Evet, tahmin ettiğiniz üzere elektriksel devrelerdeki karşılığı arkadaşlar direnç. Ama ters bir şekilde, ters orantılı şekilde. Yani şu şekilde arkadaşlar. Boru kalınlığı burada arttıkça bu borunun bu akışa yaptığı direnç ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Yani akışın neyle ters orantısı var o zaman arkadaşlar? Akışın aynı zamanda ters orantısı var. Neyle ters orantısı var? Dirençle. Yani buradaki borunun direnci azaldıkça akışı artacak. Borunun genişliği arkadaşlar azaldıkça bu sefer ne olacak? Akışa gösterdiği direnci artacak. Yani akışı azalacak. Dolayısıyla akış boru genişliğiyle doğru orantılı. Boru genişliği neyle orantılı arkadaşlar? Boru genişliği direnciyle borunun ters orantılı. Yani boru genişliği arttıkça o borunun direnci, akışa gösterdiği direnci azalmış olacak. Aynısı elektrik devrelerinde neye karşılık gelecek arkadaşlar? Bildiğimiz elektriksel dirence. Yani şurada yer kalmadı, isterseniz bir aşağı geçeyim. Yani akım neyle arkadaşlar? Dirençle, elektriksel dirençle ters orantılı. Neyle orantılıydı? Akım gerilimle Gerilimle arkadaşlar orantılıdır. Yani şuradaki analojiyi tekrar kullanacak olursak gerilim kısmı suyun seviyesine karşılık geliyor. Su seviyesi arttıkça akım, yani suyun bir bölgeden diğer bölgeye akışı artıyor. Akış hızı artıyor. Birim zamanda geçme miktarı artıyor. Öyle şekilde söyleyeyim. Borunun genişliği azaldıkça, yani direnci arttıkça bu sefer ne oluyor? Akım azalmış oluyor. Umarım bu analoji kafanıza yatmıştır. Çünkü elektriksel sistemleri en iyi anlatan benzer bir yapıya sahip. Pekala, şimdi o kadar akış dedik, akım dedik. Bunların sıvı sistemlerde neye karşılık geldiği biliniyor. Suya veya işte sıvı neyse ona karşılık geliyor. Pekala, elektriksel sistemlerde akım neye karşılık geliyor? Akan şey nedir? Onu hemen anlatalım. Şimdi arkadaşlar elektriksel sistemlerde akan şey aslında başta da belirttiğim gibi elektrik yüküdür. Akan şey neydir arkadaşlar? Elektrik yüküdür. Yani neydi arkadaşlar orada? Elektronlar. Akım dediğim şey ise arkadaşlar bu akışın hızıdır. Yani akım akış hızı olarak tanımlanabilir. Bu akış, elektronlar tamam bir yerden bir yere doğru akıyor ama ne kadar hızlı akıyor? Atıyorum 100 milyon tane elektron A noktasından B noktasına bir günde de gidebilir, bir saniyede de gidebilir. Yani abartmayın, bir günde <laughs> derken örnek olsun diye söyledim. Buradaki hızı tanımlayan şey ne kadar sürede gittikleri ve ne kadar büyüklükte gittikleri. Dolayısıyla akış hızı akım olarak tanımlanabilir. Elektronların akış hızı. Şimdi şöyle düşünün. Çıkış noktaları burası. Burası çıkış noktaları. Burası genelde işte bir batarya veya elektriksel kaynağın olduğu yer. Genelde bir iletken bir ortam. Yani iletkenliği yüksek olan, elektriksel iletkenliği yüksek olan bir ortam. Tabi dirençleri de olacak, kayıpları da olacak. Ve varış noktası. Çıkış ve varış noktası. Elektronlar çıkış noktasından varış noktasına hareket edecekler ve bu iletkenin içerisinden geçecekler. Ve varış noktasına ulaşacaklar. Elektronların bu hareketi bu iletken üzerinde, bu işte kabloysa kablo veya başka bir iletkense o iletken akım olarak tanımlanır. Ve büyük I harfiyle veya küçük i harfiyle gösterilir. Ve birim arkadaşlar amper olarak verilir. Elektrik akımı I ile veya küçük i ile gösterilir ve birimi amperdir. Yukarıda da tanımını yazdığım şekilde arkadaşlar elektrik akımı bir iletkenin, bu tam teorik bir tanım, bir iletkenin arkadaşlar Bu şekilde kesit alanından, burası kesit alanı, birim zamanda akan yük miktarı olarak tanımlanır. Yani birim zamanda bu kesit alanından mesela atıyorum bir saniyelik bir süre olsun. Bir saniyede bu kesit alanından ne kadar elektron geçmişse arkadaşlar akımın birimi o olur. Tabi elektronlar çok küçük olduklarından dolayı sayıları çok fazla olacak. Dolayısıyla onlara bir birim kullanmamız gerekecek. Şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Coulomb diye bir birim kullanıyoruz. Bir coulomb yük birimi arkadaşlar bu. Yükler dediğimiz gibi elektronlar. Bir coulomb yaklaşık 6,22 çarpı 10 üzeri 14 elektrona karşılık geliyor. Galiba şurası 4 olacak. 6,24 çarpı 10 üzeri 14 tane elektrona 1 coulomb yük diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 1 coulomb yükün 1 saniyede bir kesit alanından geçmesi de 1 amper akıma karşılık geliyor. Dolayısıyla 1 amper akım formülümüz yük bölü zamandan. Zaman olarak 1 saniye seçersek 1 saniye içerisinde bu kesit alanından sayıyoruz 1 coulomb, yani 6,24 çarpı 10 üzeri 14 tane elektron geçmişse 1 saniyede buna diyoruz ki bu hat üzerinden, bu iletken üzerinden tam 1 amperlik akım geçiyor demektir. Dediğimiz gibi arkadaşlar amper akım bir akış hızı belirtir ve birim zamanda geçen yük miktarını gösterir. Dersin başında da söylediğim gibi akımın oluşması için arkadaşlar bir gerilim farkının olması gerekiyor. Hatta söyledik ki akım gerilimle doğru orantılı. Yani akımın artması için gerilim farkını arttırmamız gerekiyor. Gerilim farkı dediğimiz arkadaşlar elektrik devrelerinde voltaj veya potansiyel fark olarak da biliniyor. Aynı su, az önce verdiğim su örneğindeki gibi gerilimi arttırmak akımı artıracaktır. Gerilimi azaltmak da akımı azaltacaktır. Bu lineer bir ilişki arkadaşlar. En azından lineer sistemler için. Dolayısıyla akımı büyük I dersek arkadaşlar bir eşitliğimiz var. Akıma I dedim. Gerilime de V diyorum. Gerilim farkına. Bu gösterimi bu şekilde yapılıyor. Gerilimin arkadaşlar birimi volt. Bu arada. Duymuşsunuzdur zaten. Akımla gerilim birbirlerine bir şekilde eşit. İşte bu orantı olayı girdiği için bunları eşitleyen bir orantı sabiti lazım bize. Ona da arkadaşlar direnç diyeceğiz. Değil mi? O da bu denkliği, bu eşitliği sağlayan üçüncü bileşenimiz olacak. Direnç R ile gösterilecek arkadaşlar. Bu direnç olacak.
Ve birim arkadaşlar ohm olacak. Simgesi de omega. Dolayısıyla akım, gerilim ve direnç arasındaki bağıntıyı bulmuş olduk. Tekrar şuraya yazalım. Bu kısaca V eşittir. Lisede de görmüşsünüzdür. Çok kere akımla gerilim arasındaki bu bağıntıya Ohm yasası deniyor arkadaşlar. V eşittir I çarpı R. Akımla gerilim orantılıdır. Bu orantı ise o ortamın direncine bağlıdır. Eğer bu ortam lineer bir ortamsa arkadaşlar direnç doğrusal olacak, lineer olacak. Değilse dirençle birlikte akımla gerilim arasındaki oranda non-lineer olabilir. Örnek vermek gerekirse basit bir direnç çizelim. Devrelerde direnci bu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Direncin üzerindeki arkadaşlar gerilim farkını pozitif ve negatif şeklinde 10 volt olarak gösterelim. Direncin birimi de ya da direncin değerini de 5 ohm olarak verelim. Dolayısıyla direnç üzerinden akacak akımı hesaplayalım. I. Direnç arkadaşlar lineer, herhangi bir değişikliği yok. Dolayısıyla bir katsayı. Dolayısıyla V eşittir IR'deki R sabittir. Neden? Çünkü burada sabit olarak verilmiş 5 ohm. Buradaki voltaj değerimiz, gerilim değerimiz de sabit. O da 10 volt. Geriye buradaki denklemi çözmek kalıyor. Akım arkadaşlar buradaki formülden V bölü R olarak bulunacak. V yani gerilimimiz 10 volt. R sabitimiz, direncimiz de 5 ohm. Bunun sonucu arkadaşlar 2 volt bölü ohm. Akımın birimi ne olacak arkadaşlar? Amper. Dolayısıyla buradan geçen akımı da arkadaşlar 2 amper olarak bulmuş olacağız. Dediğim gibi hemen onu da şöyle şekilde yazayım, çizeyim. Buradaki direnç arkadaşlar arttıkça şu şekilde gösterelim. Şurası V olsun. Burası da I olsun. Yani voltaj akım grafiği. Arkadaşlar bu grafik lineer bir grafik olacak. Neden? Lineer yani doğrusal bir sistem için gerilim, daha doğrusu direnç arttıkça akım da artacak. Ve bu grafiğin eğimi arkadaşlar V bölü R'yi, V bölü I'yi, o da bize direnci R'yi vermiş olacak. Bu lineer sistemler için böyle. Bakın non-lineer sistemlerde nasıl olur? Mesela non-lineer sistemlerde arkadaşlar farklı olabilir.
Akımla gerilim tam anlamıyla bu şekilde lineer olmayabilir. Mesela şöyle bir grafik olabilir. Mesela sıcaklıkla değişen bir grafik veya akımla değişen bir direnç olabilir. Şöyle bir grafiği olmuş olabilir. Akım arttıkça gerilimin artma hızı düşebilir. Bu şekilde de bir grafik olabilir. Bunu veren bir analitik formül V eşittir IR yerine kullanılabilir. Evet, bunları da ileride göreceğiz ama bilmemiz gereken ilk bağıntı V eşittir IR arkadaşlar. Bunu çokça kullanacağız önümüzdeki birkaç ders. Özellikle belirtmem gerekiyor ki direnç, akım ve gerilim elektriksel sistemleri tanımlamamızda kullanılan 3 en önemli bileşen. Bunları çok sık duyacağız. Dolayısıyla bunlar arasındaki bağıntıları, ne anlama geldikleri, nasıl değiştiklerini anlamak çok çok önemli. Önümüzdeki derslerde bunlar üzerinde biraz daha duracağım ve örnekler çözeceğim. Eğer anlamadığınız, kafanızı karıştıran bir şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin, yazın. Özellikle bu direnç kısmını kısa kestiğimi biliyorum. Onu bir sonraki derste daha ayrıntılı şekilde biraz işleyeceğim. Yani direnç neye bağlı, neye göre değişir, bir maddenin direnci nedir, iletkenlik nedir, bunlardan bahsedeceğim. Bu derste sadece elektriksel bir sistem neye göre, neye benzer, nasıl modellenir, ne anlatmak istiyor bize, bu formüller V eşittir IR falan nereden geldi, nasıl çıkarılmış olabilir? Bunları sadece düşünmenizi, anlamanızı sağlamak istedim. Dolayısıyla bu dersi bu şekilde, giriş kısmını bu şekilde hazırladım. Umarım faydalı olmuştur, yararlı olmuştur. Dediğim gibi sorularınız olduğu zaman lütfen yorum atın, cevaplamaya çalışırım. Eğer videoyu beğendiyseniz serinin devamını desteklemek adına <clears throat> beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.